Herkese selamlar. Bayağıdır video çekmediğim için özür dilerim öncelikle. Şu anda hatta nasıl başlayacağımı bile bilemedim, bir böyle bir tavsakladım. Şu an dışarıda biraz yağmur çiseliyor. Ee, ben de Levent tarafına gideceğim. Dün bayağı bir yağmura yakalandım. Motor bilmiyorum şeyden, kameradan belli oluyor mu? Bayağı pis. Ön taraf falan çamurlar falan geldi radyatöre. Ondan dolayı şimdi motor ısındığı için duman atıyor. Yani motor yanmıyor bu sefer. İnşallah. <laughs> Her seferinde korkuyorum şu başıma gelince. Ya bütün haftayı yağmur veriyor biliyor musun? Bütün haftayı yağmur veriyor. Bunlara bilerek bakıyorum. Benim şurada bezlerim var. Bezlerim ve yağmurluğum çalındı benim. Sitede oturuyorum ama yağmurluğum çalındı. Şuraya bak ya. Vallahi çok saçma. Yağmur yağıyor, yağmurluğum çalındı. Ben o yağmurla üç yüz lira para vermiştim. Uzun yol yapacaktım. Kışın. İşin daha kötüsü yarım saat içerisinde yağmur yüzde elli dört falan veriyor. Şimdi yüzde elli dört şeyine yakalanırsam çok kötü olur ya benim için. Dün ne güzel bakmıştım. Bugün aslında sabah video çekmek isteme sebebim buydu. Baktım böyle yağmur falan vermiyor, tamam mı? Dedim ki aa dedim bütün hafta içerisinde bugün yağmur yok. Dedim ki video çekeyim. Ne güzel falan, tamam güzel planı yaptım, şey yaptım. Hatta kafamda ne konuşacağımı da kurdum. Evden adımımı attım. Yağmur çiseliyor. Neyse arkadaşlar, öncelikle son videoya göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Çok mutlu etti beni. Ben hatta o videoya reklam verdim sanıyordum. Geçtiğimiz zamanlarda baktım. Reklam da verememişim. Onaylanmamış. Reklam verirken bazı kurallar var. Onlar e, ba-, reklam başlıkları falan şey yapıyorsunuz. Reklam başlıklarını doğru girmemişim. Yani reklam vermeden bu kadar artmış. Ben o videoyu atmadan önce yüz yetmiş abonem vardı. En son baktığımda dört yüz yirmi falandı galiba abone sayım. Yani bayağı bir şey oldu. İki katından fazla arttı. O yüzden gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, kanala yeni abone olanlara da aramıza hoş geldin demek istiyorum. Aramıza hoş geldiniz. Kendimden kısaca bahsedecek olursak, e, yaklaşık yetmiş seksen bin, tam hesaplamadım son şu kilometreleri yaptığımdan beri yetmiş seksen bin kilometre sahibi olan normal sıradan bir motosiklet kullanıcısıyım. yirmi beş yaşındayım. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Şu anda ben bir yandan, e, okuyorum. Bir yandan çalışıyordum. İşten çıktım.
E, artık çalışmıyorum. Şu anda da böyle birazcık daha normale göre daha yavaş konuşmaya çalışıyorum. Çünkü ağzıma kanal tedavisi yapıldı. E, dişime. E, canım çok acıyor. Dün yapıldı. Hatta sağ tarafım şiş. <laughs> Kaskı takarken canım acıdı birazcık o yüzden. Ve geçen gün ne oldu? Havalar falan kötüydü. İşte bazı işlerim falan vardı. Bir kovalamacalar falan yapıyorum. Ondan dolayı aslında YouTube'a bu aralar video çekip atamadım. Çekip atmak istedim ama son videodan anladığım şu ki e, gerçekten siz bazı olaylar görüp onları izlemek istiyorsunuz. Bende de o olayları yaşayacak şeyler olmadı. Hep kısa yerlere gittim geldim. Yani böyle olay yaşamalık çok fazla bir şeyim yoktu. Ee, yeni gelen arkadaşlara kendimi tanıtmak amacıyla bu benim yaklaşık bakayım Aurora N S iki yüz Regal Raptor N S iki yüz, o kadar mı lan? Dur bir dakika. N Aurora N S iki yüz Regal Raptor N S iki yüz N K altı yüz elli bu. Ee, şey pardon N K altı yüz elli bir de P C X'im vardı. Bir ara iki motosiklet takılıyordum. Bunun kilometresi artmasın diye. Yani altı tane motosiklet sahibi oldum bu zamana kadar. Ee, iki bin on sekiz yılından beri motosiklet kullanıyorum. Ee, yaklaşık da işte yetmiş seksen bin, seksen bine varmıştır belki de yani. En son çünkü yetmiş altı yetmiş yedilerde falan da diye hatırlıyorum kilometre yaptığım kilometre sayısı. Ee, N K altı yüz elli kullanıyorum. Motorum N K altı yüz elli, siyaha boyattım motoru. Çok fazla yeni gelenlerden soranlar var. Diyor ki abi motorun ne? Motorun markası ne? Nereden baksanız dört beş tane şey geldi. Motorum N K altı yüz elli. Ee, normal mavi olan modeliydi. Zaten iki bin on yedi yılında tek renk geldi. Sayılı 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 evet ko-, dur. Ha. Konuşamadım. Sayılı sayıda geldi. Sayılı sayıda yok. Belli bir sayı içerisinde geldi. Yok olmadı. Belli bir sayı. Belli bir sayı gönderdiler. Belli bir sayıda gönderdiler. Evet, evet, teşekkürler. Belli bir sayıda gönderdiler. Ben bu motoru iki bin on dokuz Ekim'de aldım galiba ya. bir Ekim'de almıştım galiba. iki bin on dokuz bir Ekim sanırım. Öyle bir şeyde aldım. <clears throat> Ee, geçtiğimiz zamanlarda bir motoru satmaya kalktım. Ee, satıp Ducati Monster alacaktım. Hatta geçtiğimiz zamanlarda ilanı S S'i duruyordu bende. Şöyle koyayım hatta onu. Bu gördüğünüz motoru almak istiyordum aslında. Daha sonra dedim ki ya dedim hani Alpcan dedim sağa sola falan düşürsen motoru e, değiştirmek istesen şimdi bunda mesela diyelim bir yerinde bir şey oldu, gidiyorsun değiştiriyorsun. Tam parçası bu C F Moto'nun da bir Çin markasına göre uygun değil. Ama Ducati'den uygundur. Bakımları uygundur. Ben geçen buna gittim, bakımlarını yaptırdım. bin iki yüz elli lira mı ne öyle bir şey tuttu. bin iki yüz mü bin iki yüz elli mi ne öyle bir şey tuttu. Ducati'de YouTube'da şey var, Utku var. Utku Cihan Kantar. Mesela onun geçen bakım videosunu izledim. Adam sadece yağ değişimi ve genel bakımına bin lira para verdi. Hani pahalı. Hay karşılayamaz mıyım bin bakımın o şeyini? Karşılarım karşılamasına da. Yani piyasa o kadar kötü ki. Şimdi ben o motoru alsam satamayacağım. Bunu satma ihtimalim daha kolay çünkü ona göre fiyatı daha düşük. Hani anlatabiliyor muyum? Birkaç bin lira aşağısına koyarım, daha kolay satarım. Şimdi onu alacak adam her göt o motorun altından kalkamaz. Ee, neden öyle diyorum? Çünkü parçası pahalı, bakımı pahalı. E, herkes, bunlar olduğu için de herkes de o motoru almak istemiyor. Bir kere herkesin kafasında şöyle bir bilgi var. Desmo. Hani internetteki ilanlara bakıyorum. Desmo bakımı yapılmıştır motora bile ben hani elimi uzatmaya korkuyorum. Hani şu ana kadar herhalde bir kere bile bir Ducati'ye bakmaya gitmedim sanırım ya. Hani yalan olmasın, şu anda tam hatırlamıyorum. Şu havaların bir an önce düzelmesini bekliyorum. Düzeldikten sonra çok güzel video düşünceleri var aklımda. Ee, şöyle şimdi bu videoyu çekme amacım bir, sizlere ve yeni gelen, öncelikle yeni gelenlere hoş geldiniz demek. İki, e, beni takip edip o son attığım kavga videosunu o kadar iyi gösterdiğiniz için teşekkür etmek. Gerçekten hani bu benim motivemi o kadar yükseltti ki her gün bakıyorum yani, çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim o yüzden. Ee, şimdi benim her zaman kafamda şöyle bir düşünce var. Ben her zaman YouTube'a girdiğimde şey istiyorum. Diyorum ki ya diyorum hani şöyle bir, bir yola gideyim, tamam mı? Hani kamera o yolu hem güzel çeksin hem de o yol çok güzel gözüksün böyle. İnsan şey yapsın, açsın böyle. Ben mesela yemek yerken video izlemeyi çok severim. Bu araba ne? Gözüm kanıyor. Vallahi gözüm kanıyor. Benim her zaman şöyle bir şeyim oluyor. Yemek yerken bir açayım, tamam, motor videosu böyle güzel bir yolda gitsin. Ben de onu izleyeyim abi. Ben her zaman bu düşünceyle böyle bir e, motor videoları izlemeyi sevmişimdir. Ama tam olarak şu ana kadar e, istediğim videoya da denk gelemedim. Mesela şey videosu var. E, I am going to school with my bike falan mı? İşte R yüz yirmi beş mi ne? Bu, bu başlıklı bir tane bir video var. on iki milyon mu iki milyon mu ne izlenmesi var, tamam mı? Şimdi adamın abone sayısına bakıyorsun. O kadar çok abone sayısı yok. Ama video o kadar izlenmiş. Neden izlenmiş? Yol güzel abi. Rüzgar sesi yok. Böyle Veyahut da falan diye böyle ağız burun nefesi <laughs> verme şeyleri yok. Bak canlandırmalı yapıyorum. Hani bunlar yok. Çok smooth böyle, tamam mı? Pürüzsüz, kaygan, akıcı, güzel bir tane video oluştu. O videoda ondan dolayı izlenmiş. Ben de öyle bir şey çekmek istiyorum bir tane. Hatta bir iki tane öyle bir video atıp bakacağım. Yabancı kanallardan da izlemek isteyen olursa falan diye. Ha, neden böyle dedim? Geçen gün oyundayım. Rainbow oynuyorum bizim çocuklarla. Rainbow oynarken <laughs> şey yazıyor şimdi. Ben de oyundaki nickim alpyg. Ya ben bir kere bile şu oyundaki insanların nickini YouTube'a bir yere yazmayı düşünmedim, <laughs> tamam mı? Adam gitmiş nickimi YouTube'a yazmış. Diyor ki şey diyor, YouTube'da diyor alpyg Motovlog var diyor. O sen misin dedi. <laughs> Ben de evet o benim dedim. Güldüm böyle. <laughs> Adama bak ya. <laughs> Ben de evet o benim falan dedim, böyle biraz konuştuk işte. Aa dedi, ben de motor işte şeyi seviyorum falan işte. Öyle şey yaptık. Sonra dedik ulan dedim hani YouTube'a böyle yabancı kanal, e, yabancı ülkelerin de izleyebileceği bir video atmasam mı falan diye bir düşünceye girdim. Neyse, anlayacağınız kafamda böyle bir plan var. Videoyu biraz fazla uzattım böyle biraz boş konuşaraktan. Eğer izlersiniz, yorumlarınızı e, YouTube'a yazarsanız ben de sizleri mutlu etmek için ona göre her hitaba uygun e, videolar çekmeye çalışmak istiyorum. Seneler sonra düşünsene, bundan beş sene sonra falan YouTube'daki videolarını izliyorsun. Diyorsun ki vay be diyorsun, o zamanlar N K altı yüz elli vardı. Piyasa çok kötüydü falan diyorsun. Sonra bir bakıyorsun altında böyle ne bileyim işte S bin R var. Şeyin B M W e, S bin R'ın Naked modeli. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Hani çok güzel olmaz mı? Hatıralarınız falan şey yapıyor. Hani fotoğraflar nasıl o anlar canlanıyor. Bunda ne oluyor? Direkt o anların videosunu izliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Ben bu düşünceyle şey yaptım. Ama benden şey beklemeyin yani. E, oralara girip ölümüne makas atayım. İşte ne bileyim teker yapayım. Teker yapmayı zaten bilen birisi değilim gerçekten. Bir iki tane videomda çok hafif tekeri kaldırdım diye çok mutlu olmuştum. Çünkü hayatımda tekeri kaldıramamış birisiydim, ön tekeri. Yani öyle videolar çekip atamam hani, şimdiden söyleyeyim. Ee, o tarz videoları izlemek istiyorsanız o tarz videolar çeken ne bileyim kişilerin kanallarına gidebilirsiniz. Ne, neydi o? Oğuzhan Muslu var mesela. Onu değişik değişik şeyler yapıyor. Hani herkesin az çok şeyini izliyorum, videosunu izliyorum. Hani içerik Fikir fikir gelsin diye hani ne yapılabilir, ne yapabilirim falan, hani benzeri tarzda şeyler yorumlamak için videolarına bakıyorum. Şey var mesela, Ferhat abi var. Ee, Muhtar diyebilir eski takipçileri onun. Onun videolarını seviyordum. Sonra baktım ya dedim hani demek ki sadece bir şeyler anlatmakla falan da hani çok fazla izlenmiyor. Adamın ne bileyim on bin yirmi bin tane takipçisi var. Çok izlenmiyor mesela artık eskisi gibi. Hani ona üzülüyorum. Şey var, Kemal neydi ya? Kemal Kılıç. Yok lan, Kemal Kılıçdaroğlu diye isim geldi, dur. <laughs> O değil. <laughs> Ya var ya Harley Davidson Electra şeyi neydi? Kemal Tuğrul Öztürk müydü? O var mesela, onun videoları çok hoşuma gidiyor. Özellikle yurt dışına çıkma videoları falan. Bakarsınız ben de yurt dışına çıkarım falan mesela. Çok güzel, yurt dışından video attığımı düşünsene. Ama orada da çevirme şeylerinin videolarını izliyorum. Bu aralar var ya, Amerika'daki çevirme videolarına sardım. Çok kötü abi, çok kötü. Adamlar silah falan çekiyor ya. Brezilya'da hele hırsızlık o kadar fazla ki silahlarla durduruyorlar adamları. Yani onların videosunu izledikçe diyorum ki Türk polisinden Allah <laughs> razı olsun diyorum. Yine Amerika'daki veyahut da Brezilya'daki polislere göre çok çok iyi yani. Neyse, videoyu çok uzattım ya. Kusura bakmayın. Ee, konuşasım varmış. Ee, bayağı video çekemedim. Hava da yağmurlu. Normalde sizi sahile falan götürmek istiyordum. Yağmurda da video çekmediğim için kamerayı da hiç silmedim. Kesin bok gibi. Oh. Ön frene basaydım iyiydi. Ön frene basamadım. Neyse işte öyle yani. Çok fazla uzattım. Kusura bakmayın. Bayağıdır da video çekemediğim için e, bu videoyu atarım atmam bilmiyorum. Hmm, anlık olarak da hani ne bileyim beni takip ederseniz alpyg Motovlog Instagram kanalından takip edebilirsiniz. Oradaki kişi benim. Motorumun falan zaten fotoğrafları var en üstlerde, bir iki tane video var hani, oradan takip edebilirsiniz yani. Ne bileyim yazmak istersiniz, YouTube'da yorum atmak istemezsiniz. Oradan yazabilirsiniz. Ben de ne oradan herkese geri dönüyorum. Zaten çok fazla takipçim olmadığı için mesajlar direkt bildirime düşüyor. <laughs> Ama söylüyorum, bu kanal bir gün değerlenecek. O, o yorumu atan arkadaş var ya, o o benim o günkü günümü gün etti. Mutlu oldum ya, o yorumu gördüm ya, bir de altına birkaç kişi şey yazmış, güzel yorumlar atmış. Bayağı vallahi mutlu oldum o gün. Neyse çok uzattım, tamam hadi kapatıyorum, tamam. Hadi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Niye buraya kadar izlediniz bilmiyorum. Bak geçmem orada.